İsot, şunu al bir parlat. Şu oluklarına zımparalı abiciğim.
Vallahi geldi, yemin ederim geldi. Al şunu, al şunu, al bak ne olur beni idare et. Gözünü seveyim geleceğim hemen. Beni idare et, geleceğim.
Ne oluyor lan?
Kolay gelsin. İsmail buralarda mı?
Ha İsmail şey mi? İsot olan İsmail mi?
Evet, öyle tuhaf bir isim takmış kendisine. Buralarda mı?
Ha İsmail buralarda. Buralarda İsot şey, siz bekleyin o gelir şimdi.
Kim?
Ablacığım siz İsot'la nereden tanışıyorsunuz?
Öyle, ortak arkadaşlarımız vardı. Tanıştık.
Yani böyle nasıl şey, yani normal arkadaş mı yoksa hani çıkma sevgili gibi falan?
Ya bilmiyorum. Önce bayağı bir sinir oldum ama değişik bir tarzı var. Bir şans vermeye karar verdim.
Şans mı? Vay.
Oldun. Sen oldun İso. Yemin ederim efsane oldu. Gökay dayı bir de kendine berber diyorsun. Elinin ayarına s**eyim bak 10 dakikada kendimi ne hale getirdim. Şu anda Portekiz milli takımında banko oynuyorum. Banko. Ayça, hoş geldin. Keşke önceden haber verseydin de karşılasaydık bebeğim.
Şu bebeğim lafından nefret ediyorum. Keşke gelmeseydim.
Ayça nereye gidiyorsun? Saçmalama vallahi yemin ederim Allah belamı versin bir daha söyleyeceğim saçma.
Burası mı iş yerin?
Evet. Yani daha doğrusu burası küçük atölye. Asıl işleri yaptığımız başka bir yerimiz de var. Ne yapalım? Dolaşalım mı?
Olur ama fazla vaktim yok.
Benim de zaten çok önemli bir görüşmem var. Yakınlarda oluruz. Evladım! Ben çıkıyorum. Buralar sana emanet. O köpeğe de bakın köpeğe.
Ne diyorsun lan?
Gel şimdi. Ayça 2 dakika bekler misin? Ben hemen geliyorum. Usta, şu anda bana harçlığımdan bir şeyler ateşlemen lazım. Cebimde toplam 2 lira var. Galiba birisi de sahte.
2 lira mı var?
Ha.
Güzel. Muharrem abiye gidin 2 tane sakız alın. Çıkın tepeye. Mis gibi manzara çiğneyin.
Bak şu anı atlatalım tamam mı? Mutluluğumu bozma. Döneyim, yok et beni. Ama şimdi yapma.
İsot, sen nasıl bir adamsın?
Çaktım. Yürü çaktım.
Al sana, al. Al 70 lira helalinden 70 lira. Allah seni kahretmesin.
Yok. Ben gidiyorum şabaş. Oğlum! Ben şu anda çıkıyorum. Bak buraları temizle, pürü paket. Benim buraya misafirlerim geliyor, rezil oluyorum.
Evet.
Tamam. Oğlum evet. Tamam. Yürü gel her şeyim. Allah belanı vermesin.